Hadi abi, topla direksiyonu, topla, topla, topla. Dur, dur, dur. Topla, direksiyonu topla, topla. Dur, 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 dur. Dur. Bas. Dur, dur, dur. Hayır. Ne yapıyorsun? Hayır, öyle değil. Yanlış yapıyor. Dur. Debriyajı gidiyor da.
Önden alacak, önden.
Dur, dur. Tamam, gömsün de sen sıyırttırdın debriyajı.
Hayır.
Dur.
Önden alacak aga.
Geri çek, geri olmaz. Bırak bir şey al, gel. Şey al, geri çek.
Sıyırdı mı? Dur, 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 ben şaşırdım. Dur, bekle.
Ee,
Bak, buradan önden ittir hacı.
Geri mi çıkaralım?
10 santim geri alsa zaten kurtaracak onu. Ha. Geçti mi kokusu baksana zaten.
Sıyırma, sıyır tarafa gider. Abi direksiyon çok şey ama ya. Birader, çek geri bak. Şeyi, tamponu da sıkıntı olacak bak. Ha, buradan beri geri çek işte. Hadi yaptın ama.
Bekle.
Abi direksiyonu hafif sağ yap.
Ali abi.
Ver şunu, kapat bir ya. Tamam.
Bekle bir bekle. Gel.
Hayır. Bu da battı bak.
Kes kes.
Bu da battı.
Kes.
Dur, bu da battı.
Çıkar ya.
Direkt şey nerede?
Çıkar geri. Buradan al sen. Çekeceğiz arabayı. Ne oldu buna?
Battı.
Harbi mi? Bekle bir dakika bekle. Bekle. Bekle dur bekle. Bekle. Tamam. Bekle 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 bekle.
Hop! Hop! Stop et. Bir şey değiyor şurada, dur. Stop et, stop et. Oğlum stop et.
Nerede?
Stop et. Hepsi stop et. Kapıda açık, stop et. Buradan ateş çıkarttırıyor ya.
Bak. Aga. Sen o lastiğini önünde kas, ön lastiğini kas. Dur bir şey.
Oğlum değiyor diye bak işte ateş çıkarttırıyor oradan, neyse işte o. Sen çekerleri kapat.
Çekerleri kapat, çekerleri. Çekerleri kapat.
Çekerleri kapat. Öyle yap. Arkalar çalıştır.
O zaman da iptal ediyor.
Buradan bir şey değiyor çünkü. Şu lambaları söndür, sisleri falan. Lambaları, farları söndür, sislerin hepsini. Ya şey değiyor, pervane değiyor.
Bütün bir şey değiyor orada.
Heh, pervane değiyor işte. Direksiyonu şey yap.
Zorlama. Şimdi bir dakika. Kazdık mı hepsini?
Yandı abi yandı.
Stop et.
Baskı yandı. Baskı gitti. Zorlama hiç.
Pasaporta gitti. Bira var mı?
Var abi. Yok.
Sen niye zorluyorsun amına koyayım?
Zorlama diyorum ama.
Yok bir şey yok. Sıkıntı yok ya, o kadar önemli değil.
Bak. Ben bu arabayı daha önce tek başıma çıkarttım öğlen sıcağında. Yapacağımız çok basit. Tekerleklerin arkasına kumları kazacağız.
Tamam dur.
Tamam mı? Bir kendine gelsin. Bekle sen onu.
Tamam bekleyeceğim zaten.
Bak.
Aç zaten bir soğusun diye.
Sen onu bekle.
Bırak sen bunu, tamam bırak. Tamam bırak bırak, bir şey yok, bir şey yok.
Tamam.
Bırak.
Şimdi bak. Şunu ve arkayı kazacağız bunu. Bunu bir şekilde çıkartacağız. Amına koyayım sen. Şimdi şunu bir kazıyalım. Siz öbür taraf.
Lastikler dişli olmadığı için kurtarmıyor. Dişli la.
Abi dişli olsa da fark etmez bile.
Kurtarır abi.
Kurtarmış.
Her türlü kurtarır. Tahta vardı bizim.
Böyle elimde.
Ha?
Kazıyım bu şeyi.
Birader rezil olduk amına koyayım be. Vallahi rezil olduk. <laughs>
Kazacağız zaten bunu, başka yolu yok.
Çok fena duman çıktı amına koyayım. Çıksın veya geçen de çıktı, o sıkıntı yok. Abi lastikler hiç diş yok. Bir gram diş yok lastiklerde.
Kazıyoruz mu öbür tarafı da?
Abim kazıyor.
Bura tamam ya.
Bak ben burada öğlen sıcağında kurtuldum birader bu arabada. Ben bir kere kaldım burada. Amına sikeyim.
<laughs> Aynaya çarptın abi.
Burayı temizledim şimdi. Direksiyonu doğrultacağız birader. Hafif sağa, ondan sonra geri başlayalım bunu.
Kaz artık. Öbür tarafına kazdın değil mi?
Kazdım kazdım burası tamam, burası kurtardım.
Şurayı kurtar.
Bir soğusun bir. Öbür taraf tamam.
Oh.
Fatih buradaysa arayın da gelsin çeksin amına koyayım.
Fatih burada mı ki?
Buradadır, köydedir hafta sonu ya.
Selçuk arayayım ya be.
Abi senin gövde değdiği için şey yapamıyor.
Selçuk arayayım, Selçuk. Bak. Aga.
Gel. Hadi gel. Tutun şuradan en alttan.
Ya şurayı kazıyam. Ay onu yaptığımız.
Kazımak yok. Tut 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 tut.
Kazımak. Oradan tutamayız oğlum ya.
Hadi.
Oğlum oradan bunu nasıl açacağız ya?
Tut. Gelin buraya hep beraber. Hadi. Motor o ya.
Bak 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 bak.
Gerçi ağırlık. Oradan olmaz abi.
Buraya. Buraya.
Oraya git Tolga sen de.
Buraya buraya.
Ben buna çekeceğim.
Benim de ayağını önce araba.
İnmez inmez.
Sağ ayağınıza çekiyoruz. Hadi.
Buraya mı gelecek?
Evet. O tarafa çekiyoruz.
Öte mi? Ali abiden tarafa mı?
Bana doğru.
Hayır, senden tarafa.
He?
Sizden tarafa. Sizden tarafa.
Yok lan oğlum, bana doğru.
Hayır buraya ya.
Buraya çekeceğim, buradan kurtaracağız, gideceğiz.
Evet. Hadi o zaman madem. 1, 2, 3.
3, hop.
4.
Bir dakika şimdi.
Dur.
Bir daha.
Nasıl oldu?
Ali tek kaldı orada bak.
Biraz kurtarmışız.
Şey yapacağız. İki kişi oradan asılacak. İki kişi de buradan ittireceğiz.
Evet.
Buranın hiç şey yok gel.
Siz ikiniz oraya geçin.
Buradan kaldırdık mı oradan asılacağız.
Focus, İbo sen şeylere gel. Erkan.
Hadi.
Ellerinize ayağınıza dikkat edin bak.
Bir dakika şurayı alayım ben.
Al abi, al sen abi.
Aldım. Tamam.
Hadi.
Hadi.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Hop.
Hadi.
Heh, biraz daha geldi.
Bir daha.
Dur.
1, 2, 3.
2, 3.
Hop! Baya kurtardım. Dur. Ali abi.
Kazıyım abi şimdi.
Kazıma altına bir şey koy abi onu. Bizim takoz nerede? Tahta. Tam kıracaksın Ali abi.
He.
Devam edeceğiz. Dur. Bekle abi.
Dur dur gel buraya Erkan.
Doldur abi.
Doldur orayı, doldur.
Erkan. Gel şuraya.
Bir de tahtayı koy oraya abi.
Dur dur.
Koy tahtayı.
Çek buradan Erkan.
Tamam tamam tamam.
Bir tur daha arttırırız buraya bir 10 santim daha. Sen de haklısın.
1.
Bir dakika dur.
1.
Hadi.
Ben buradan
1.
Şöyle şöyle tutuyor abi. 1, 2, 3.
2, 3. Hop! Aa!
Bir daha. Hop.
Dur dur dur.
1, dur.
Bir dakika dur.
Dur.
Çekiyorum bir dakika. 1, 2, 3.
2, 3.
Hop!
Heh, tamam.
Nasıl oldu?
Tamam tamam tamam. Tamam oldu.
Kazıyorum şimdi abi önünü.
Önünde bir şey yok abi.
Bak
Kazı mazı yok. Direkt bastır. Biz
Hiçbir şey yok.
batar.
arkadan 3 kişi ittireceğiz.
Burada hiçbir şey yok.
Tamam.
Bak şimdi.
Abi arkadan ittirin siz. Üçünüz.
Bak tam sollu çıkacağım.
Ben buradan kapattım mı çıkar giderim.
Buraya. Direkt buraya.
Dur.
Bir dakika. Bekleyin. Tamam mıyız?
Dur bir dakika.
Bir dakika dur.
Tam sollu çıkacağım bak böyle.
Bekle.
Bunları da kendi kendine gidiyor.
Tamam çıkacağım bir dakika. Çıkacağım zaten. Ben tüpesi bulayım.
Aslında şuradan ittirmek var da işte kum atacak her tarafı.
Atar atar.
Aynen orası çok kum aktarıyor. Atıyor abi. Tam sollu Ali abi. Hazır.
Evet.
Yukarı yukarıya.
Hazır. Hop. Dur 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 dur.
Eşme, eşme, eşme. Ben oraya gideceğim.
Sakın.
Eşme.
Hafif sollu yap. Bak sağlı yap, sağlı yap. Hafif sağlı yap. Tamam. Azıcık daha. Tamam. Şimdi nasıl orası?
Burası gömdü burası. Gömdü ya burası.
Gene mi gömdü?
Bura işte tek teker çalıyor da ondan hiç almıyor.
Abi oraya tahtayı koyacağız bak üstüne. Tahta.
Tahtada patine geçiyor.
Ya da lastik koyacağız, bir şeyler koyacağız ya oraya.
Gene gömmüş amına koyayım burayı.
Gömdü.
Aç.
Biraz soldan tutalım mı? Ha?
Geri basmaz buradan ya. Az geri bassak.
Orası daha genişledi ya.
Hayır hayır. Az geri basıp sonra buradan. Abi. Bir geri denesene bir.
Ha? Nasıl?
Geri deneme, hiç deneme.
Hayır hayır. Hafif geri gelecek. Yani bir metre daha gel geri. Orayı o şu çukurluktan bir kurtar. Bir metre bir geri gelebilirsen.
Ya zaten bir hızlansam ben şuradan.
Bir metre hareket ettirebilsek o kurtulacak zaten de.
He, az bir metre geri gelecek.
2 lira istek amına koyayım bir şey kalmayacak da.
Ali abi.
Ali abi. Sen
Azıcık daha sol yap bakayım. Sağ yap tekeri.
Sağ mı?
Ha bana doğru. Yap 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 yap.
Nasıl?
Tamam tamam.
Bak ben bu arabayı tek başıma geçen sene kurtardım aynı bu olayda. Ta şurada kurtardım ben de. Tam 3 saatte kaza kaza çıkarttım arabayı. 4 kişiyiz.
Çatı yapıyor onlar Erkan.
Yapsın abi. Hadi yardır.
Tamam mı?
Yardır Ali abi.
geri dene, bir geri denesen Ali abi.
Aynen öyle yardır. Yardır. Aynen öyle yardır.
Geri mi ileri mi?
Bir geri bir dene bakalım geri gelecek mi?
Hayır geri deneme.
Deneme.
Direkt düz.
Hayır.
Düz devam et. Yardır. Tamam sen yardır.
Bir geri dene abi geri.
Geri olmaz aga.
Ya bakalım ben.
Bak. Geri aynı anda hemen ileri yardırman lazım.
Bak. Arkadan
İleri yardırman lazım.
Ya
Gömülüyor. Gömülüyor daha çok.
Geliyor abi.
Amına koyayım be.
Gitmeden olmuyor. Ya deminki gibi Voltran'ı yaptıracağız, attıracağız öbür tarafı başka bir şey.
Ha buraya da attırıyoruz gene inmiyor. Şimdi bu atabiliriz buraya başka.
yok bir kere şuraya çıkarsak bir şekilde. Ondan sonra bak ileri değil geri gitmemiz lazım bizim.
Hadi o zaman. Evet.
Sen şuradan gel bakalım şu ladayı bir geçir karşıya.
Sen Lada'yı bir kurtar şuradan.
Ya Lada geçer.
Yürü şuradan.
Sen Lada'yı bir al buradan.
Geçir sen bir geçir ladayı bir. Ladayı buradan bir geçir diye oraya selamet attı onu. Şuradan çalı çırpı bulacağız abi. Çalı çırpı keseceğiz buraya.
Yapıyor mu?
Koku ondan çıkmaz artık. Duman çıkıyor hele bak.
Arabadan mı?
Gelme geri ya. Kal orada. Kapat farlarını.
O koku öyle hemen çıkmaz.
Arka farları aç. Hah tamam. Aga.
Heh.
Erkan. Bak ya sen bir gideceksin köyden şey alacaksın. Urgan alacaksın birader.
Urgansız ya da attıracağız abi bu arabayı.
Ya da attıracağız. Bir deneyelim bir de attırmayı.
Ha.
Tamam mı? Ondan sonra şurayı kopartabilirsek bak. Bence ileri gideceğim, geri geri gideceğim.
Arkayı atamaz mıyız şöyle bu arabayı? Şöyle arkayı. Arkada artık geliyor ya.
Arka atsak da sıkıntı yok.
Arkaya atmak lazım.
Önü atmamız lazım.
Abi hayır, o şeyden kurtaracağız da çukurluktan. Arkayı böyle çekersek önde böyle gelecek ya bana doğru.
Bak bu tarafa doğru gireceğiz ha.
Ali abi.
He.
Şu arkayı, arka boş ya.
Tamam hadi.
Arkayı böyle çekersek o şeyden çukurdan alacağız arabayı, biliyor musun?
Tamam hadi.
Hadi bakalım deneyelim.
Kaldırmadan olmaz mı abi?
Olmaz olmaz olmaz. Dur. Oradan tutma, oradan tutma.
Oralarda tutulmaz.
Oradan tutma. Böyle olmaz ki abi. Olmaz olmaz. Arka taraf hiç olmaz bunun abi. Ön tarafı sola doğru kaydıracağız.
Nereye sola?
Veya sağa doğru, bana doğru aktaracağız.
Bak.
Burası iyice yumuşadı. Buraya aktarmıyor abi. Evet.
Gençlik çok.
Erkan. İki defa da deneyeceğiz birader. Ya bu arabayı biz buraya alacağız. Veyahut da bağlayacağız, çekeceğiz.
Geri basacağız abi. Aynen geri basacağız abi. Bu arabayı geri basacağız şu anda abi.
Bak geri basmak için var ya, hiç zorlamıyoruz lan. Hiç aklıma da gerek yok. Benim yaptığım geçen seneki tekniği yapalım. Kazacağız abi.
Tamam kazalım abi.
Beyaz şey, ıslak kumu gelene kadar kazacağız.
Bak kaz abi.
Şöyle.
Geri çıkaralım diyor değil mi?
Ha, geri çıkarttık. Hızlandırıp geri alacağız.
İşte bir metre şöyle gelse.
Bak yap abi. Benim yaptığımı yap. Aynen bu şekilde. Bir kere hızlanacak bu. Sonra kurtaracak araba.
Bu lastik boşta ki. Bu boşta bu.
O boşta zaten dönemediği için zaten çıkamıyor ya.
Kaz abi. Kaz abi. Çok basit. Kazacağız, çıkartacağız.
Lazım.
Arkaya geçme.
Bak ama burası boş.
Bastırayım mı? Evet.
Bak orası boşta kalıyor.
Tamam ben kastırayım dedim.
Sen bak aynen öyle.
Hadi bakalım. Bekle bir.
İyi vurdur Ali abi arkaya doğru.
Nasıl bulamadı abi?
Bir dakika.
Bak bu tekerlek bomboş şu anda.
Geri mi gidiyor şu anda?
Tekerlek bomboş. Havaya
Geri mi yaptı peki?
Dur şu şeyi koy altına. Tahtayı koy.
olmuyor abi, olmuyor. Tahta sıyırıyor.
Bak tekerleğe döneceğini söyle bana. İleri mi gitti, geri mi gitti?
Boş. Dur.
Geri mi gitti?
Dur.
Geri.
Yeri de boş.
Tamam, sorun değil. Geri gitsin de.
Heh.
Sür altına.
Abi çok kuvvetli ittirin.
Tamam sürdüm.
Hatta Serkan sen bile ittirebilirsin bak.
Sen bir şey yap bakalım. Ben şöyle bir dengeleyeyim de.
Hiç zorlamaz.
Abi biz ona kumu dolduracağız da altına.
Çek abi sen onu.
Boşa gidiyor araba.
Ha çek sen onu. Ben şimdi çözeceğim o işi.
Ne koy?
Geçen koca traktörü çıkardık ben.
Hadi bakalım.
Ne getiriyorsun? Taş mı?
Evet.
Heh, ben de onu diyorum demin değil mi?
Bu boşa gidiyor ya.
Bu boşta döndüğü için zaten yemiyor.
Düz bak.
Ya şöyle bir 10 saatte gitse kurtaracak kendini.
O çok yüksek olur abi.
Ha, bu
Amına saklan şunu amına koyayım.
Tamam aşağı o.
Çıkar mı?
Atan bir tane de buraya.
Atak atak.
Tamam bas.
Abi bak siz 3 kişi birden ittirin. Ve araba çıktı diye bırakmayın.
Tamam bas şimdi.
İttirin devamlı, tamam mı?
Tamam bas sen hadi. Çekil abi oradan. Çekil arkasından. Taş orada. Çekil arkasından.
Bir dakika lan.
Bak devamlı ittirin. Serkan sen de ittir.
Çekil oradan. Bu tarafa gel.
Sen
Çekil.
de lan. Öyle öyle.
Almıyorum taşı. Bak taşı koyayım öyle. Dur. Abi dur.
Dur. Dur. Bu olmaz. Ben zaten en başında olmaz dedim ya.
Orada mangal var.
Dur oğlum
Az oyalım altını o zaman. Oyalım orayı. Dur. Oyalım taşlara dizelim altına hemen. Dış dış dursun taşlar. Çek oy orayı. Taşlara göre oy.
Amına koyayım, üçüncüsü bir alan gitti boşa.
Vallahi bitti. Ali abi.
He.
2 lira borçlusun bana.
Sana?
Bana bir dört çok ya. Belim çok fena oldu.
Yapma ya.
Ben sürtüyor zaten.
Zorlama sen.
Ya hacı bak en güzeli biz geleceğiz buradan 4 kişi bu arabayı buraya kaldıracağız bir şekilde.
Kaldır. Bas. Bas.
Hadi.
Basayım mı?
Hadi. Hadi lan sür.
Heh. Şimdi al abi.
Sürdün mü?
Çekeyim mi?
Şimdi bas.
Hadi sür sür bak. Hadi hadi hadi. Hadi az daha az daha az daha.
Tamam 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 tamam. Şimdi kontak bak.
Sürdün mü arkaya?
Gel abi gel. Olmaz olmaz dur dur dur.
Dur. Dur.
Gene boşuna dur abi. Stop et.
Bekle.
Al bak.
Bak geç sen de arkaya. Geç sen.
Abi gülüm bak sen şu taşı bir sür altına hemen bak.
Tamam sen de oraya geç.
Heh altına sür.
Öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa. Kaldır. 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 Kaldır.
Taşın üstüne gelsin teker.
Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Elin kısmasın.
Heh.
Tamam mı?
Tamam şimdi taşların üstüne dur.
Dur.
Şimdi taşları şimdi.
Bekle abi. Ona koyacağım ben şimdi.
Ha şimdi oldu bak.
Heh. Bas.
Taşlara da bak.
Tamam bas.
İttirmeniz lazım arabayı.
Hayır bas geri abi. Bak bir karış bir gel önce
İttir ittir.
Tamam sen bas.
bir.
İttirin.
Abi bir karış bir gel. Taşın üstüne getir yani arabayı.
Bak ittirin.
Hızlı bak. Hiç sakın bırakma. Bas. Bas.
İttir ittir.
Bas.
Buradan bak. Şimdi yerini ayarla ona göre.
Aga.
Hey!
Şeyi çek, ladayı çek.
Dur çekeceğim.
O kumları da oradan nereden girelim şimdi söyleyeyim bana.
Buradan benim olduğum yerden bak.
Buradan böyle.
Ben çekiyorum lan tamam. Işıkları yakacağım.
Yukarıdan gel yukarıdan.
Böyle.
Bak. Nereden gireceğiz?
Buradan geleceksin hacı. Böyle. Gidebildiğin kadar kenardan.
Heh.
Orayı hiç zorlama.
Şurada böcekleri almış. Şuradan girip üstüne çıkacağım değil mi?
Aynen öyle.
Tamam.
Böyle.